Şehit gazi çocukları ve paralimpik sporcular Ankara semalarında gönüllü pilotlarla birlikte uçtu. Çocukların yüzündeki mutluluk görüntülere yansıdı.
İlk defa bindim bu eğitim uçağına. Çok güzel bir histi.
Çok eğlenceliydi. Kalkarken korkmuştum. Arkadaşımın elini tutmuştum.
Gökyüzünde süzüldüler, hayallerini gerçekleştirdiler. Şehit gazi çocukları ve paralimpik sporcular pilotlarla birlikte unutulmaz bir yolculuğa çıktı.
İnanılmaz mutlular, çok duygusal ve mutlu anlar yaşıyoruz. Duygusallık neden? Onlar bizim emanetlerimiz.
Güçlü Yürekler, Minik Kanatlar Gökyüzünde Vefa üç projesi kapsamında Ankara Polatlı'da uçuş gerçekleştirildi. Şehit ve gazi çocuklarıyla paralimpik sporcular gökyüzünde süzüldü. Unutulmaz bir deneyim yaşadı. Çeşitli gösteriler düzenlendi. Tek motorlu uçaklarla yarım saatlik uçuş gerçekleşti. Çocukların yüzündeki mutluluksa paha biçilmezdi.
Üç defa uçağa bindim. İyi hissettim.
İlk defa bindim bu eğitim uçağına. Çok güzel bir histi.
İlk bindiğim için biraz korktum. Sonra bindiğim için alıştım.
Çok mutluyum, çok gururluyum. Ee, ben ve yavru kartallarım dediğim pilotaj öğrencilerim. Ee, inanılmaz mutluyuz, gururluyuz.